Herkese merhaba. Umarım kesintisiz bir yayın yapabilirim. Eğer spiritüel konularla ilgilenmeye iki bin on iki öncesinde başladıysanız yirmi bir Aralık iki bin on iki ile ilgili olarak çok sayıda bilgiye, veriye maruz kalmışsınızdır. Hatta haberlerde dahi çıkmıştı yirmi bir Aralık iki bin on ikinin dünyanın sonu olacağına dair falan. Ben de o döngünün ne olacağını tam olarak bilmiyordum. Çünkü o zamanlar böyle kendi içsel mesajlarımı alamıyorum ya da aldığım bilgileri sadece okuduğumla yorumluyorum. Kendi içime yönelip o bilgiyi harmanlamıyordum. yirmi bir Aralık geçtikten sonra hepimiz hayatta kaldık. Sonrasında ben bir yolculuk yaparken o zamanlar e, neydi? Otobüslerde e, hani çeşitli filmler, diziler falan, dizi değil yalan oldu. Televizyon kanalları da vardı herhalde. Tam emin değilim işte. Neyse izleyecek bir şeyler vardı. Ben de ararken yirmi bir Aralık iki bin on iki ile ilgili bir belgesel bulmuştum. O belgeseli izliyordum. Yayında olanlara benim sorduğum soru ne? Hemen yayındakileri görmüşken <laughs> benim sesim ve müziğin sesi dengeli geliyor mu? Onun yorumunu yaparsanız çok sevinirim. Bir de balkona gelen kuşlar arada ses çıkartabiliyorlar. Onun sesini de duyabilirsiniz yayın esnasında. O videoyu izlerken şöyle bir biliş açığa çıkmıştı. Aa, aslında yirmi bir Aralık iki bin on iki gerçekten... Tamam, çok teşekkür ediyorum e, müzikle ilgili yorumunuz için. yirmi bir Aralık iki bin on iki gerçekten dünyanın sonu olacaktı ama bir şekilde bu başka insanların insanlığa hizmet etmesi nedeniyle ötelendi diye bir biliş ortaya çıkmıştı. Ben de kendi yaptığım, yani içsel düzeyde meditasyon yapmaya başladığımda eğer yirmi bir Aralık'la ilgili böyle bir bilgi açığa çıktı, çıkarsa ya da yirmi bir Aralık'ta yaptığımız çalışmalarda böyle bir alan açıldığında o alanla ilgili zaman dengesine de niyet ediyordum.
Müziğin sesi eğer çok yüksek olursa sonra dinlerken çok yorucu olabiliyor. Burada meditasyon yapmayacağım çünkü sadece konuşacağım. Müziği de dış sesleri falan maskelesin diye kullanıyorum. Bu, bu hafta açığa çıkan bir bilgiydi sanırım. Şimdi yirmi bir Aralık iki bin on ikide her birimiz kendimizce dünyaya hizmet ettik, insanlara hizmet ettik ya da hizmet aldık. Bu hizmet alma tarafında yirmi bir Aralık iki bin on iki sürecinde görevli olan insanların alanına insanlığın dönüştüremediği kaos boyutunun alt boyutlarına ait programlar onların alanına geçiş yaptı. Bu geçiş her birinde farklı farklı zamanlarda onun alanından başkasının alanına, yani ait olan kişi kimse onun alanına geçiş yaptı ya da bu Covid sürecinde çok insan öldü. İşte savaşlarla birlikte çok insan e, öldü. Yani sayıları bilmiyorum ama enerjisel olarak olan süreci söylüyorum ben size. Sayıları, Covid ile ilgili olan sayılar tahmin ediliyordu da savaşla ilgili olan sayılar çok net değil. O yüzden de onun hani açıklanmış bilgisini okumam doğru bir bilgi olmayacağı için yanıltıcı bilgi olacak. Bu ölen insanlar olunca her kim ölen bir insandan program aldıysa zaten o insan öldükten sonra o insanın alanından o program alındı. Ama şu an dünyada yaşayan bizlerin bu alanla ilgili denge yapmamız, yani dengeleme yapmamız gerekiyor. Burada siz kendi alanınıza başkasından program da almış olabilirsiniz ya da size ait bir program şu an başka bir insanın alanında bulunuyor da olabilir. Bu alanı ruhsal görevli olanlar o dönemde yirmi bir Aralık iki bin on iki döngüsünde bilinçli ya da bilinçsiz ruhsal görevli olanlar zaten dönüştürebileceği son noktaya kadar dönüştürdüler. Artık onlar dönüştüremiyorlar bu programı ve onlar dönüştüremedikleri için bu bilginin de farkında olmayanlar kendi alanlarındaki o programı sahip olduğu kişiye teslim edemiyor. Ben burada bu videoyu şunun için çekiyorum. Siz kendi alanınıza başkalarından program aldıysanız da onu teslim edin. Eğer sizin programınız şu an başka bir insanın alanındaysa ondan da o programı alın ki Size ve o insana hizmet edecek bir alan açılsın. Şimdi sizin alanınızdaki programı vermek için şöyle niyette bulunabilirsiniz. Bunu bilip bilmemenize gerek yok. Allah'ın bildiği, benim bilmediğim yirmi bir Aralık iki bin on iki ile ilgili benim bir görev alanım olduysa ve o görev alanım sebebiyle şu an benim alanımda bana ait olmayan ve artık dönüştüremediğim kaos boyutuna ait var olan her şeyi ilahi adalet görevlilerine ilahi işlem için teslim ediyorum. Benim alanımda açılan boşluklar özümde var olan saf aşk enerjisiyle yeniden dolsun. Eğer siz başkalarına program verdiyseniz, dediğim gibi bunu da bilmenize gerek yok. O zaman da şöyle bir niyette bulunabilirsiniz. yirmi bir Aralık iki bin on iki döngüsünde dünya frekansına hizmet etmeyen, bana ait var olan kaos şu an hangi insanın alanındaysa ilahi adalet görevlileri lütfen bana ait olan aşk boyutuna dönüşmemiş programları benim alanıma getirin. Aşkla ilahi korumaya alarak benim alanıma getirin. Bu niyetten sonra da biraz durun, böyle birkaç dakika durabilirsiniz. Ondan sonra şu niyeti yapın. Şu an özümde var olan saf aşkın şifasına ve bilgeliğine kendimi açıyorum. Benim alanıma gelmiş olan ve şu an benim alanımda daha önceden bulunan kaosa ait her şeyi özümde var olan saf aşkın şifasına teslim ediyorum. Şu an dünya planında bulunmaması gereken, artık yaratıcıya teslim etmem gereken her şeyi öz ışık benliğimin rehberliğinde yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. Teslim etmem sonucunda açılan boşluklar özümde var olan saf aşkla dolsun, tamamlansın. Sizin alanınıza aldığınız bazı programlar sizin alanınızda belli bir süre kalması gerekiyor olabilir ya da ömrünüzün sonuna kadar kalması gerekiyor olabilir. Orada bu az önce ifade ettiğim yaratıcıya teslim etmek ve kendinizi şifalandırmakla ilgili olan niyet kısmını yeniden yapıp belirli aralıklarda burada şifa çalışması yapabilirsiniz. Burada eğer arzu ederseniz sizin hayat döngünüzü kolaylaştırmış, insanlara da Allah'ın izin verdiği aşk şifasıyla ya da aşk enerjisiyle onlara teşekkür etmek için de şöyle bir niyet yapabilirsiniz. Bu zamana kadar benim hayatımı kolaylaştırmak için bana destek olmuş, benim alanımdaki kaosu alanına almış insanlara Allah'ın izin verdiği aşkı paylaşmaya niyet ediyorum diyebilirsiniz. Hani bu niyetinizi yapıp e, alana aşk şifasının ya da aşkın kendisinin akmasına niyet edebilirsiniz. Hani, e, niyetlerinizde enerjiyi zorlamayın. Siz sadece ortaya bırakın niyetinizi. İlahi olan işlem zaten gerçekleşecektir. Biz bu niyetleri zaman zaman yaptığımızda, yani bu illaki yirmi bir Aralık için olması zorunlu değil, başka zamanlarda da yine biz başkalarına ait program alabiliyoruz ya da başkaları bize ait program alabiliyor, aşka dönüşmemiş alanları. Burada bizim birbirimize aşk için hizmet ettiğimiz alan doğrultusunda olmuş oluyor. Bazı programların alanına almış kişi tarafından niyetle sahibine teslim edilmesi gerekiyor ya da sahibi tarafından niyetle kendi alanına alınması gerekiyor. Bu eğer karşı taraf, yani sizden enerjiyi almış ya da programı almış olan kişi çok sorumluluk sahibi ise ve dünyaya zarar gelmemesi için kendinden feragat etme programı onun varoluşunda çok çalıştıysa o insan programı ortaya bırakamaz ya da size tekrar iade edemez. Bu durumda da o insan size bunu iade edemediğinde kendi frekansını yükseltemez. Çünkü sizin programınız onun alanındadır ve o programla aşk boyutuna yükselemeyecektir. O nedenle de kendi frekansını yükseltemez. Yani bizim bu yapmış olduğumuz niyet birliğe hizmet eden bir niyet. Yani benden dolayı kimsenin frekansı düşük kalmasın ya da benim frekansım birilerine e, nasıl, neyi nasıl teslim edeceğimi bilemediğim için düşük kalmasın. Bunu dengeye getirmemiz gerekiyor ki biz bu döngüyü hem bize hem yaşama hem varoluşa hizmet edecek şekilde kullanalım.
Hmm, hani evrensel alma verme dengesi diye bir dengeden söz ediliyor ama çoğunlukla yanlış kullanılıyor ya. İşte bu yapmış olduğumuz çalışma aslında evrensel alma verme dengesine hizmet eden bir çalışma. Birbirimize para vermek zorunda değiliz. Yani bize böyle bir destekte bulunduğu için. Zaten para vermemiz ilahi plan gereği gerekli ve zorunluysa o insanla biz mutlaka ki bir araya geliriz ve ona, yani illaki bize spiritüel çalışma yaptığı için para vermeyiz. Bir hediye alırız, birlikte dışarıda bir yerde buluşuruz, yemeğinin masrafını biz öderiz. Onun bir ihtiyacı vardır, biz ona para veririz. Yani oradaki o alma verme döngüsünü illaki bu bana şifa çalışması yaptı, ben ona ödeme yapmalıyım gibi düşünmemize gerek yok. Bazı insanlar zaten şifacı olduklarını bilmiyorlar. Onların ruhsal görev alanındaki şifacılar zihinsel düzeyde bilerek ilerlemek değil, bilmeden olması gerekene destek oluyor. Burada da zaten biz ona para teklif ettiğimizde o ben, ben sana ne yaptım ki para, bana para teklif ediyorsun diyecek. Ama biz onun hayatını kolaylaştırdığımızda maddi ya da manevi olarak her birimiz alanı dengelemiş oluruz. Yeni bir yirmi bir Aralık'a gidiyoruz. Bu yirmi bir Aralık döngüsünde ilahi adaletle deneyimlememiz bizim hayrımıza olur. Bu ilahi adaletle dengeleye, pardon, deneyimleyebilmek için de biz bize ait olanı alanımıza alalım. Bize ait olmayan artık bizden ayrılması gerekeni de sahibine teslim edelim ki ilahi adaletle dengeleyebilelim. Bu döngü içerisinde eğer enerji çalışmalarını bilinçli düzeyde yapanlardansanız, burada spiritüel egodan kaynaklı olarak kendi alanınızda dengesizlik yapma potansiyeliniz de bulunabiliyor. Şimdi siz diyelim ki o yirmi bir Aralık döngüsüyle ilgili olarak görevli olduğunuzu biliyorsunuz. O zaman ne yaptığınızı da biliyordunuz belki. Ya da sonradan bu bilgi açığa çıktı. Şimdi burada ben insanlığın yükselişine hizmet ettim demek bizi spiritüel egoyla baş başa bırakır. Kendimize bir sınav yaratmaya sebep olur. Bunun yerine ilahi olarak olması gereken olmuştur. Allah neyin benim aracılığımla olmasını dilediyse o zaman o olmuştur. Burada benden değil olan Allah'tandır dediğimizde biz spiritüel egoyla bağlantılı herhangi bir programla bağ kurmamış oluruz.
Yani yaptığımız her şey ya da birinin bize yaptığı her şey Allah dilediği için olan süreçlerdir. O nedenle de bizim burada ben yaptım o yaptı döngüsünden ziyade Allah buna izin verdi oldu. Şu an benim sorumlu olduğum alan neyse başkalarındaki bana ait program için ben sorumlu olduğumu kolayca dönüştüreyim niyetiyle hem dua edin, Allah'tan yardım isteyin, hem de açığa çıkan konu neyse o konuyla ilgili çalışmalar yapın. Az önceki yorumlardan okumadığım bir yorum vardı. <clears throat> Ne güzel oldu canlı yayına denk gelmek ve seni görmek. Çok teşekkür ediyorum. Ben de hani fiziksel olarak sizi görmüyorum ama burada olduğunuzda, yorum yaptığınızda sizin varlığınızı hissetmiş oluyorum. Hmm. Bu yirmi bir Aralık iki bin on iki ile ilgili alanınızda bir şeyler olup olmadığını anlamanız gerekerek işlem yapmanız gerekiyorsa hayatınızda şöyle bir gözden geçirin. Bu yirmi bir Aralık iki bin on ikiden bu zamana kadar olan süreçleri. Bu süreçlerde zorlu bir hastalık geçirdiniz mi? Bu süreçlerde hayatınızda büyük kaoslar ortaya çıktı mı? Bu süreçte çıkan kaoslar ya da hastalıklar şu zamana kadar sizin hayatınızda be-, belli bir şekilde yeniden kendini ortaya çıkartamıyor, çıkartıyor mu? Hani neydi o döngü? Kısır döngüye girdiniz mi? Girdiğiniz döngüler acaba bunlardan mı kaynaklanıyor? Bu bilmeniz gerekiyorsa bu konulara bir bakın. Bakın derken de şunu söylemeye çalışıyorum. Ben şunları, şunları, şunları yaşadım. Bu benim yaşadığım durum bana ait olmayan bir konudan dolayı mı oldu, yoksa benim karmik bir programımdan dolayı mı oldu? Bu soruyu sorduğunuzda burada zihinsel düzeyde bilmeniz gereken bir bilgi varsa o sizin için netleşir. Zan ve sanılarınızla ilerlemeyin. Ee, spiritüel bilgi alanında çok fazla çarpıtılmış bilgi var. Edindiğiniz spiritüel bilgiler doğrultusunda bu iki soruya cevap ararsanız belki çarpıtılmış bir bilgi sizi bir alana yöneltir. Ona istinaden cevap verirsiniz. Bence bunun yerine Kendi kalbinize bakın. Yani böyle kalbinizde bir şeyler sizin için anlam bulduğunda, konu çözümlenmemiş dahi olsa kalbiniz ferahlıyorsa bu sorunun cevabı sizin için evettir. Ama siz daha da sıkışıyorsanız o sorunun cevabı sizin için hayırdır. Yani ben, benim kendi içimde ayrıştırma araçlarım bu şekilde ilerliyor. Biz birbirimize kendi yolumuzu bulmamız için spiritüel anlamda destek olmalıyız. Yani benim size anlattığım şeyler sizin benimle bağ kurup beni hayatınız boyunca yanınızda taşıyacak bir araç gibi görmenize vesile olmasın. Benim size sunduğum cevaplar ya da anlattığım konular sizin kendi hayatınızda kendinizle ilgili hakikati görmenize aracılık etsin. Yani ben size cevap verirsem ya da bir başkası size sürekli cevap verirse İnternete ulaşamadığınız, teknolojiye ulaşamadığınız, telefona ulaşamadığınız ya da o kişiye bireysel olarak ulaşamadığınız zamanda siz bir kaotik program yaşadığınızda paniklemenize sebep olur ve çözümü bulmanızı engeller. Ama burada yapmamız gereken bizim elbette ki destek almamız gerekiyorsa bu arkadaşımızın desteği de olabilir ya da bu konuda profesyonel danışmanlık yapan insanlardan danışmanlık almak da olabilir veya herhangi bir sosyal medya mecrasında bu konuları anlatan insanların anlattıklarından cevap almak da olabilir. Orada benim açımdan olmaması gereken bir durum yok. Burada kendi aklımızı kullanmamız gerekiyor. Kendi kalbimizi dinlememiz gerekiyor. Eğer beni uzun zamandır takip ediyorsanız kalp frekansınızı da artık gönül frekansınıza dönüştürmeniz gerekiyor. Eğer hayat planınızda sizin doğuştan olan programınız ego programıysa ego programınızı artık nefs programına dönüştürüp nefsin tekamül etmesi gerekiyor. Uzundan kastım da bir beş yılınız varsa benimle birlikte geçirdiğiniz zamanda en az. Artık bu döngülerin sizin için başlamış olması gerekiyor. üç yıllık bir döngünüz varsa artık kalbinizle olan bağınızın da güçlü olmuş olması gerekiyor. Yani buradaki benim oluş amacım size meditasyonlar yaptırayım, bıdır bıdır konuşayım falan değil. Buradaki benim amacım kendi içsel yolculuğunuza geçiş yapmanızı engelleyen insanlık planından aldıklarınızı ayrıştırmak benim amacım. Bunu ayrıştırdığında zaten kendi içinizdeki doğru rehberliği almanız gerekiyor. Ha, her an almayacaksınız tabii ki kaotik bir deneyim yaşadığınızda, çünkü biz kaotik deney, deneyim yaşadığımızda zihnimiz eski bildiği ana programa dönüyor. Yani onun için daha yoğun çalışmış program neyse, işte Kendinizle baş başa kaldığınız zaman dilimi ne zamansa, ben çocukluğumda böyle değildim. Benimki otuz yaşından sonra şekillenmeye başlayan bir yolculuk. Yani benim on yedi yıllık bir yolculuğum var. Siz eğer doğuştan bu yolculuk içindeyseniz zaten çoktan kalbinizle yol almanız, hatta gönülle yol almanız gerekiyor. Ama benim gibi siz de sonradan bağ kurdunuzsa, hangi yaş döngünüzde spiritüellikle bağ kurduysanız, onun öncesindeki program kaos anında beyninizin kullanacağı program. Yani benim gibi sizin de eğer e, spiritüel yolculuğunuz e, normal yaş döngünüze göre daha kısa süreli ise sizin kaos anındaki ana yürütücü programınız edindiğiniz toplumsal verilerden kaynaklı çoğunluğu korkuyla donanmış programlardır. Burada o anda, yani kaos anında o programı kullandığınız için kendinizi yargılamamanız gerekiyor. Önemli olan o kaos anınız hafiflediğinde ben bunu daha sevgiyle, daha aşkla kendim için nasıl deneyimleyebilirim? Bunun sorusunu sorup bunun cevabını aramanız gerekiyor. Ve ondan sonra da bunu daha sakin zamanlarınızda zihninize öğretmeniz gerekiyor. Öğretmek nasıl olur? İşte hayat içerisinde iş yapıyorsunuz diyelim. Hani hayatınızda bir kaos yok. O işi yaparken daha önceden yaptığınız gibi değil de bunu daha sevgiyle nasıl yapabilirsiniz? Daha huzurlu nasıl yapabilirsiniz? İşte mesela yemeğinizi yapıyor, kendiniz hazırlıyorsunuz diyelim. Yemeği pişirirken o yemeğin içine koyduğunuz her maddeyle konuşmak olabilir. Ona teşekkür etmek olabilir. Ay sana çok teşekkür ediyorum. Ay seni çok seviyorum. Benim yaşamımın bir parçası olduğun için, beni desteklediğin için veya evinizi temizlerken evinizdeki eşyalar ne kadar çoksa ya da ne kadar azsa çokluğuna ya da azlığına söylenmeden ay şu an benimle birlikte olan eşyalar size benim hayatıma hizmet ettiğiniz için teşekkür ediyorum diyerek belki yapabilirsiniz. <laughs> Ben çok yorulduğumda söylenme potansiyeli yüksek biriyim. Orada mesela şey bir öf dediğim anda ya da of falan olduğumda hemen kendi kendime şöyle söylüyorum. Benim ekran görüntüm bir garip hale gelmeye başladı. Sizde de öyle mi bilmiyorum ama neyse, çok uzatmadan ben e, kısaca kendi zihnimize bu konuyu nasıl öğreteceğimizi hatırlatayım.
Ha, sizde de demek ki görüntüde bir değişiklik var. Bilmiyorum vallahi bu görüntü değişikliği niye böyle oluyorsa. Aslında açık bir program da yok, bilemedim. Ya da şeyden mi acaba, güneşteki ışıktan kaynaklı olarak mı oluyor? Ben en iyisi yayını tamamlayayım. İşte hani of öf demeden ben burada kendim için bu süreci nasıl değiştirebilirim? Çünkü biz bunu değiştirdiğimizde o yirmi bir Aralık iki bin on ikide insanlığa açılan aşkın bilgeliği de bizim alanımıza dahil olmuş olacak. Yayının başına başka bir iş gelmeden ben yayınımızı tamamlayayım. <laughs> Benimle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Aşkın, sevginin bilgeliğiyle güzel zamanlar bizimle olsun. Hoşça kalın.